Hakikat zehirden acıdır. Tekrar söyleyeyim, hakikat zehirden acıdır. Bu İnönü Caddesi eski adliyenin karşısındaki yerde defalarca beni öldürttürmek istediler. FETÖ'cüler 2009'da Muhsin Yazıcıoğlu elimizden kurtulamadı, sen kurtuldun sus dediler. Oraya gelen zanlının parmak izini almadılar. Daha sonra olay inceleme ekibi parmak izini fotoğrafla aldık dediler. 5 Ocak karakoluna gittik, oyunmuş. Savcılığa verilen dilekçe konferans sistemiyle FETÖ'cülerden bir grup tehdit ediyor diye dilekçe işleme katılmamış. Gelen zanlı ilk hamleniz boşa gitti. Şimdi kurtuluşun yok dedi. Ben de elimde telefonla gizliden çekiyorum telefonla. Diyor şimdi diyor 20 bin lira para almış. İyilik yaptığımız kişi. Şimdi ben yani bağıracak kendisi. Oyuna bakın. Normalde yüzüme ne varsa fırlatıyor, işte kırıyor, döküyor. Sarılacağım durdurabilmek için bir bayan nasıl, ne yaparsın? Sarılmak zorundasın müdahale etmek için. O esnadan da kendi adamları gelip fotoğraf, video alıp linç edip emniyet, karakol götürüp cezaevinde öldürttürecekler. Ben de oturuyordum. Hiç iskifim var. Suratıma ne bulsa atıyor, fırlatıyor. Dedi sen niye müdahale etmiyorsun dedi. Telefonu gösterdim. Dedim senin bütün konuşmalarını kayıt altına aldım. Tem şubede arkadaşım var, onu çağıracağım. Seni ve seni buraya gönderenlerin hepsini toplasın dedim. Arkasına bakmadan gitti, baktım arabayla gelmişler. Düşünün, bulunduğumuz bölgede bizi bir çember içine alıyorlar. Sonra olay inceleme ekibi gelmiyor. Adresi bulamıyoruz dedikleri yer adliyenin karşısı. Hepsinin haberi var o gün infazımın verildiğine. Bu adamın kesinlikle kurtuluşu yok dedi. Yani orada küçük bir hata yapsan, panik yapsan direkt linç edip cezaevine götürüp öldürttürecekler. Tavuk günde bir yumurta bunlar. Bunlar günde 40 tane senaryo üretiyorlar. Niye? Kendilerini, sevdiklerini, ülkelerini yok etmek için. Sizi satın alanlar unutmayın. Sizi ve bu ülkeyi yok etmek için satın alıyorlar. Ve araştırıldı. Meğersem bu adam garanti ölü diye savcılığa verilen dilekçe işleme katılmamış. Şimdi burayı yağmalattılar. Sizce bunları bırakacaklar mı? Yok. Koskoca bir ülkenin namusunu, şerefini ayaklar altına alacaklar. Vatansever birini öldürttürmeye çalışacaklar. Kullandıkları bütün kitleleri bugüne kadar ortadan kaldırdılar, delilleri. Bunları da kaldıracaklar. Seyredin. Bu olay da son darbe için. Bütün olayları bilen ne demek? Bütün Türk milletinin gören gözü demek. O gözleri 1993'te gizledikleri hakikatle gizlediler, gözlerinizi oydular. Kedinin fareyle karanlığın içinde oyun oynadığı gibi oyun oynuyorlar. Şimdi son darbeyle hem bu ülkeyi hem insanlığı yok edecekler, kendilerini de helak edecekler. Acilen bu akıl hastalarına müdahale edin.